Merhaba arkadaşlar, ben Demircan. Bugün size evimi tanıtacağım. Minecraft'ta ev yaptım. Arkadaşlar, short videosunda bir tane video paylaşmıştım. Benim kedilerimin olduğu yere bir sürü köylü, iki tane de lama girmişti. Ben o videodan sonra arkadaşlarım, okuldan arkadaşlarım Hamza vır vır konuşur bir saat der. Demircan sen ne, ne yaptın, o ev nasıldı, ben anlatsam da bir saat inanmaz. O yüzden ben bunu kanıt videosu ve tanıtma videosu olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Hamza hiçbir şeye inanmaz. Ben buradan onu söyleyeyim. Herkes duysun. Kesin bu video en fazla on beş izlenme yapar. Ama o on beş, on beş kişi de duysun bunu. Bizim Hamza çok gevezedir arkadaşlar. Şimdi evimi göstereceğim. Kocaman bir tane ev yapmışım. Ve bu arada arkadaşlar videonun sonunda çok değişik bir şey fark ettim. Onu size göstereceğim. Ama videonun sonunu bekleyelim. Göstermeye başlıyorum. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Evim. Ben çok yanlış bir yere girmişim. Evim burada. Arkadaşlar evimin yanına güzelce bir tuzak yaptım. Oo. Evimin yanına tuzak yapmıştım. Bu tuzağa giren çıkamaz arkadaşlar. Görmüşsünüzdür başka yerlerde. Hatta size kanıtlayayım. Bu tuzağa giren çıkamayacağını kanıtlayayım arkadaşlar. Her yerdeki kapılar açık gibi görünüyor ama ne kadar zorlarsan zorla çıkamazsın buradan kardeşim. Ha bakın buğdaya hemen gelirler ama gelemiyor. İstediği kadar zorlasın, istediği kadar zorlasın. Yok, gelemez. Alamazsın kardeşim. Hatta inanmıyorsunuz. İddiasına var mısınız? Video bittiğinde bu koyun hala burada olacak. Eğer bu koyun burada olursa like atıp abone olacak mısınız? Var mısınız? Ha burada. Bu koyunun nerede olacağını bilmiyorum. Ama bu koyun da içeri girse hayatta çıkamaz. Ben söyleyeyim. Buraya çiftliğimi yaptım. Tavuklar. Ko koyun, koyunlar. Bu ne lan? Lan sen oraya nasıl girdin? Arkadaşlar insan yani. Lan onu nasıl başardın ya? Neyse. Arkadaşlar şuraya da bir tane kutup ayısı koydum. Benim kedilerime vuruyordu bir ara. Ben de sinirlendim. Buraya koydum. dört beş gündür burada. Çıkamıyor. Böyle boş boş bakıyor. Sonra gidiyorum. Acımıyorum. Hiç acıdığımı düşünmeyin. Burada otomatik kapıyla giriyor. Ve ilk gün falan Arkadaşlar şunu bir çözelim ya. Heh. İlk giriş alanı benim yatak odama açılıyor. Arkadaşlar geçen videoda görmüşsünüzdür. Burada kediler vardı. Köylü, köylüyle iki tane lama girmişti. Hem de pembe lama. Arkadaşlar ben o kediler çok fazla sorun yarattığı için gelip yerlerine papağan koydum. Benim bir tane papağanım vardı da arkadaşlar bulamıyorum onu. Evcilleştirmiştim. Bir ara omzumdan geziyordu. Ben bir keşife falan çıktım. Gittim bir yerlere gezdim. O günden beridir yok. Bulamıyorum. Arkadaşlar şurada zırhlarım var. Şurada benim sandıklarım, teçhizatım falan var. Eğer videonun sonunu beklerseniz videonun sonunda size bir tane de gizli bölmemi göstereceğim. Arkadaşlar burası tuvalet. Kardeşimin istediği için yaptım. Otomatik kapanıyor, açılıyor. Otomatik yapsam zaten hayatta kullanamazdım burayı. Meşale musluk yerine meşale koydum. Çünkü musluk yok oyunda arkadaşlar. Allah bilir ellerini neyle yıkıyorlar. Arkadaşlar buraya banyo koydum. Yanına da, yanına da akvaryum koydum. Ve bu akvaryumdaki balıklar günlerdir böyle bekliyorlar arkadaşlar. Bir türlü şu yükseğe çıkmadılar. Hep buradalar. Galiba ben bu balıkları alırken sakat şeyler seçtim. Hepsi yerde arkadaşlar. Buraya da fıçı mıçı koydum. Buraya bir tane tablo koydum. Ondan sonra burası, buraya geldik. Buraya da geldik. Arkadaşlar öyle büyük yapmışım evi. Her yeri başlıyor. Buraya masa yaptım. Burası benim balkonum. Cam mekanlı cam mekanlı. Çok seviyorum burayı. Ha, burada oturuyorum, etrafa bakıyorum. Buradan çıkalım. Alt kata inelim. Arkadaşlar benim evim bu kadardı. Şimdi de gizli bölmeyi gösteriyorum. Gizli bölmemiz, bakın aramızda kalsın, başka hiç kimse bilmesin bunu. Açıyorum. Şunu kapatayım, birisi gelip açmasın. Bak. Şurada bunu kim buraya koydu ya? Kapat. Bak. Siyah yünler burada. Arkadaşlar burada lan kim bunu açtı? Neyse tamam. Hiç görmediniz tamam mı? Arkadaşlar burada benim özel yerim var. Bu ne? Birisi siyah yünler mi kalmış? Heh. Bunu görmediniz. Değil mi? Görmez. Hı hı. Arkadaşlar burada benim gizli bölümüm var. Buradan açıyoruz. Buradan da bir tane var. Açık bırakmışım. Benim evdeki güvenliğim max seviyesi. Buradan buraya bir tane fıçı sakladım. İçine madencilikten topladığım şeyleri koydum. Burada da benim maden madenim var. Çok büyüktür arkadaşlar. Girseniz kaybolursunuz. Hayatta çıkamazsınız orada. İddiasına varım çıkamazsınız. Kapatıyorum.
Şunu kaldır. Heh. Kapat. Şöyle gireyim. Heh. Arkadaşlar hatırlarsanız iddiaya girmiştik. O koyun oradan çıkamaz demiştim. Alın gelin bakalım. Evet koyuncu. Ne yapıyorsun altı dakikadır? Şimdi abone olun bakayım. Bekliyorum. Bir de like atın. Sözünü tut, sözünüzü tutun kardeşim. Tutmuyorsanız hiç iddiaya da girmeyin. Herkes abone oluyor ha. Tamam. Şimdi size tuhaf olayı gösteriyorum. Arkadaşlar ben dün şu alttaki makinizmayı yaparken, açılıp kapan makinizmayı yaparken sesler duyuldu. Az önce giderken baktım ve arkadaşlar bu normal mi? Bakın yemin ederim ki ben yapmadım. Yani bu normal mi? Şuna bak. Çok değişik sesler duyuyordum. Aynı duyuluyor. Arkadaşlar bir şey var. Yeminle korkuyorum bak. Yani orada ne var bilmiyorum. Oyunuma virüs mü girdi onu da bilmiyorum. Ya vallahi korkuyorum oraya da girmeye. Değişik değişik sesler geliyor oraya girince birisi. Ha, bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya elli like gelirse arkadaşlar, bakın gerçekten şu çukurlara girip her yeri araştıracağım. Her yere bakacağım. Ve o ses geldiği an hemen videoyu başlatıp oraları arayacağım. Etrafa bakacağım. Arkadaşlar her zaman gündüzü seçtim. Çünkü bu ses geldiğinden beridir geceleri bu sesler geliyor. Korkuyor insan. Bu yüzden de gündüz seçtim. Yine de geliyor bazen sesler. Arkadaşlar valla korkunç geliyor bana ama yani siz bilirsiniz. Oyunun adını alta yazıyorum. Merak eden girsin oynasın. Onlar da böyle sesler duyarsa söylesin. Yorumlara yazarsınız. Yorumları açık bırakacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.